Yani hepsi çok komik ama bu klavye delikanlılarında bir tiradım vardı ya. O müthiş bir tirattı ya. Yani şiveden şiveye koştuğun hani böyle yabancı diller üzerine.
Hangisi o? Yabancı dillerde değil mi?
Evet ya. Ne olur bir onu ben tekrar yaşamak için istiyorum. Ve seyircilerimiz de tekrar hatırlasın diye söylüyorum. Sevgili Murat Şeker'in işiydi. Ali Tanrıverdi'nin yazdığı.
O <laughs> Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Onu hatırlıyor musun ya? Çok güzel.
O bir anda doğaçlamayla falan çıktı. Güzel bir şey.
Çok.
Güzel bir şey. Şöyle. O sırada şey dedi. Ben bunu bu dilleri öğretmene gerek yok. Eşek diyor, biraz cimri bir herif diye eşek yüküyle para alıyorsun falan. Bilmem ne. Ondan sonra da ülkelerin şeylerine, her ülkenin karakteristik bir yapısı vardır ya. O anlamda bunun şeyine bakın. Mesela bak İngilizce. Oh yeah. In the middle of in the street now, and in the in the school, going to school is the preparation. What's it midnight 8 9 Almanca. Ja. Es ist aus mich einfach mit meinem in eine pur Ort in mein Sie. Nur was man Fransızca. Le rebut vont m'aimer, c'est ça vont ma part. Le rebut, le Yunanca. Çince. Hata hatan kom kan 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 cin kin dan ya na ya. Japonca. Azagan hangisi? Ne zekası anlamasın kazandan? Sordun nasıl girmez kanka? Parçanın içinde keskin yazan kanka. Anasını avradını zadan olmasa sen getirdin ki sega. Zikir ağzını zikir ağzını sana. Elbise kasiyeden Arapça. Ya Hamad şa'la makatinin. وأدني حالم وأدي شاء الله ما لا تهدى وعلم سنة شيء سيغات من ورد غلا من ولا ما حد قش من دواء على ما شغل قادل وعلم ده قش yer yani o masir onu yer o da ما عايش onu bunu yer me kanun Ahmet'in sahibine geldik Ahmet Lavaçın mualliqim sadakallahu lazim.
Hay Allah'ım yarabbim ya, gerçekten ama bunu bir kayda geçirmemiz gerekiyordu.